Bu yemek yemeden önce.
Sen beni çek. Çekiyor mu?
Çekiyor bak.
He. Belini göster. Hayır, beli erkek.
Skibidi dop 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 dop.
Yemek yiyeceğiz. Açım. Aç aç.
Ben ya bu tarzı nereden aldınız acaba? <laughs> Nereden giyiniyorsunuz?
Oy oy, beni ciğerci Mustafa Kemal'a getiren adama kurbanım.
Ben getirdim.
Lan yemeğin içine düşüyorsan gerizekalı.
Herkes ne talihsiz başım var.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Tamam. Tamam, ben bu kayınbabama kundura ayakkabılarını götürüp geliyor.
Lan gerizekalı, bu böyle değil. Evet, küçük sen malsın.
Ha tamam, okey.
A few moments later.
Yapamadım.
Sen koy.
Dur ya.
Ha, oldu mu?
A few inches later.
Bana ne?
Son anda
Dur. Evet.
2 hours later.
Yapacağım.
One eternity later.
Kaç şimdi oldu? Beyinsiz. Demek sıkıntı sende.
Biz başardık sonunda.
Biz başardık.
Biz başardık.
Sevmedim ki.
Tamam. Ben bu kayınbabama iftara gidip geliyor. Ben bu kayınbabama iftara gidip geliyor.
Canım.
Shake, shake. Now everybody.
Burada nasıl yaşıyorsunuz? Niçin burayı temizlemek ve tamir etmek için çaba
Tuvalete gidiyorum, geliyorum.
İka ne yaptın?
Abi ne yapayım? Tuvaletteyim.
Seni çok seviyorum aşkım.
I love you. Mwah.
Hacer'um. Hacer seni.
I love you baby.